Yalnızlık bende zarar. Hadi başlayalım.
Eşit ağırlık. on ikinci sınıfa geçen eşit ağırlık.
Aynen. Aynen öyle.
Herkese selam dostlar. üç yüz otuz üç YouTube kanalı burası. Türkiye'nin eşit ağırlık dostu kanalı.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Kesinlikle. Ya sayısalcılar da tabii ki başımızın üstünde yeri var.
Best of.
Fakat eşit ağırlıkçılara özel bir sevgi besliyoruz.
Uzmanlık alanı.
Bizden iyisi yok eşit ağırlık alanında ya.
Şu an Ö S Y M başkanından daha kalifiyeyiz eşit ağırlık alanında.
Herhalde yok.
Katılıyorum.
Eşit ağırlık alanında olmasa bile belki.
Ö S Y M başkanının tek artısını biliyor musun?
Ö S Y M başkanı olması.
Tanıdığı mı var?
Soruları o hazırlıyor kanka.
Çevresi mi geniş? <laughs>
<laughs>
Bu sene de tercihlerde dengeleri değiştirdiğimizi düşünüyoruz.
Hem yani çok iyi tavsiyeler verdiğimiz için bizi sevin ama şeyin, <laughs> şeyin de farkında olun ki eğer koça girmeniz veya eşit ağırlıkta bölümlere girmeniz daha da zorlaşıyorsa sebebi de biziz.
Evet, maalesef.
Bu kadar P R'ını da kimse yapmıyor bu üniversitenin ve bu bölümlerin.
Üzgünüm.
Yani maymun gözünü açıyorsa bu adamlar sayesinde, yani bu sınıf sayesinde açıyor.
Dostum ya.
on ikinci sınıfa hoş geldiniz.
Yani onu da... Evet.
Hoş geldiniz. Yaz bitti. İyisiyle kötüsüyle. Çalışanı vardır, çalışmayanı vardır.
Festivale gideni vardır, gitmeyeni vardır.
Gitmeyeni vardır hani. Manita yapanı vardır, manita yapmayanı vardır, sanayiye gideni vardır, yoktur.
Sanayide çalışanı vardır. Festivale gideni vardır. Yapacak bir şey yok. Buraya kadar geldiniz. Yazın çalıştıysanız eyvallah. Helal olsun.
Severim, bayılırım.
Çalışmadıysanız yani biraz sıkıntı var. Ama yine de hallolmayacak şeyler değil.
Olmayacak iş değil. Eşit ağırlıkta her zaman olmayacak iş değil yani.
Yazın çalıştın mı?
Ben, yok o, hayır.
Ben de çalışmadım.
Benim cevabımı biliyorsunuz.
Evet, sen zaten çalıştın.
O zaman başlayalım.
Hemen başlayalım.
Buyurun.
Çalışanlar için birkaç şey söylemem gerekiyorsa, hani umarım matematikle haşır neşir olmuşsunuzdur yazın.
Çünkü en büyük mevzu büyük ihtimalle matematik olacak eşit ağırlık alanında.
Evet. Ha, çalışmayanlar için ne derim? Matematikle haşır neşir olmadıysanız şu ana kadar çok, acilen başlayın.
Evet.
Matematik bu işin püf noktası.
Püf nokta hem de.
Püf noktası kanka.
Püf nokta harbi ya. <laughs>
Yani siz kazanacaksanız veya kazanmayacaksanız, çalıştıysanız veya çalışmadıysanız sizin belirleyici etkeniniz matematik.
Çok doğru. Nasıl başlasınlar çalışmaya?
Matematiğe mi?
Tabii.
Bence bir ufaktan böyle yalandan on ikinci sınıf konuları derinleşmeden on biriniz eksikse onu bir halledin. Zaten Trigo biri bilmeden Trigo ikiyi yapamazsınız. Ne bileyim, analitiği bilmeden çember analitiğini yapamazsınız. Sizin acilen hiçbir vakit kaybetmeden gidip edebiyat falan çalışmadan önce bu matematiği bir yerli yerine oturtmanız lazım.
Evet. Ben mesela bizim bir önceki senemizde iki bin yirmi bir biliyorsun çok zordu.
Yoksa olacak iş değil yani. Evet.
Ee, o yüzden ben çalışmalarımın yüzde altmış yetmişi belki matematikte.
Evet.
Ee, Hatta şöyle yapardım ben. Ee, hocayı çok dinlemezdim açıkçası. Hocadan önde giderdim. YouTube'dan çalışırdım. Ee, YouTube'dan e, sırayla mesela on ikinci sınıf konularından çalıştığımı düşünün. Çalışıyorum, tamam, bilmediğim konuyu çalışıyorum, e, ilerliyorum. Aynı zamanda başka bir kaynaktan da üç D'den şeyden başladım. üç D'nin başından başladım, tamam mı? Oradan ilerliyorum.
Bu da bu arada dershaneye gitmeyen bir öğrencinin en büyük lüksü bence.
Aynen öyle. Baştan başladım, tamam mı?
Hem önden gidebilir.
Hem önden gidiyorum, konuları öğreniyorum. Hem de baştan polinomlardan başladım. Çözüyorum abi. Biraz ondan yapıyorum, biraz ondan. Matematik çalışmalarım bu şekilde başladı benim. Böyle devam ettim, ne bileyim. Video izliyorum bir konunun, tamam mı? Hafif ondan soru çözüyorum, ilerliyorum. Hafif ondan soru çözüyorum, ilerliyorum falan. Hani ikisini dengelemeye çalışıyorum. Belki zor bir konu olur orada. Yeni gelenlere biraz ağırlık veririm falan. O şekilde birazcık dengelemeye çalıştım. Bu şekilde ilerledim.
Evet, bir temel yapıyorsun yani.
Aynen öyle. Güzel bir inşa ettim. Hem baştakileri unutmadım ve aynen öyle.
Şantiye.
Öğrendim bir bakıma. Polinomdan ne kadar soru çözmüştüm ki öncesinde. Ee, on ikinci sınıfı işte yeni konuları önceden öğrenmeniz bence çok şey katıyor.
Evet. Yani burada stratejinizi iyi kurgulamanız gerekiyor bence.
Evet.
En önemlisi böyle eşek gibi çalışmaya başlamadan önce bir durun, işte neye ne kadar çalışmam lazım, kaç net yaparsam kaç yapmam lazım.
Çok önemli bir şey.
Çünkü şey görüyorum ben, S O S birle boğuluyor yani öğrenci. Hem matematikten biraz korktuğundan hem S O S bire işte ilgim var yalanı geliyor falan. Ben tarihi çok seviyorum yalanı geliyor. Sürekli tarih çalışıyor. Ama senin çal- sevmediğin şeyi çalışman lazım zaten. Benim A Y T matematiğim otuz dokuza birdi. S O S bir kısmında beş yanlışım vardı herhalde. Yani çok dengesiz aslında baktığında. İyi mi kötü mü bilmiyorum ama yüz yirmi sekizinci oldum. Yani S O S birde beş yanlışım olmasına rağmen matematik beni yüz yirmi sekize koydu. Senin zaten A Y T'nin fulldü.
Doğru.
Ona bir şey yok diyecek. Senin nasıldı netlerin?
Dört yanlış bir boş galiba. A Y T'de.
Matematikte neydi?
İki yanlış.
Matematik iki yanlış, S O S bir şey. Seninki tam dengeli olmuş mesela.
Aynen dengeli oldu. O güzel oldu.
Evet.
Matematikte de dikkat hatası. İlk yüze girecektik yani.
Hadi ya.
Canın sağ olsun.
Matematikte ben salladım bir tane.
Allah.
Herhalde. Tutmadı.
Canın sağ olsun lan.
dokuz'a bir geldi.
Benim ikisi de toplama, çarpma hatası falan ya.
Allah.
Yani yapacak bir şey yok. Onlara da dikkat edelim bu arada ya.
Evet.
O da ayrı bir konu. Ama zaten süreç içinde onu öğreniyorsunuz ya. Ona nasıl dikkat edeceğini.
Öğrenemeyebiliyorsunuz işte.
Ona ayrı bir video çekeriz dikkat ettiklerine. Yani özellikle ilk başlayan, ilk çalışmaya başlayan arkadaşlarda denemelerde çok sık yaşanıyor bu.
Olur. Yani korkmaya gerek yok aslında.
beş on soruyu garanti yapıyorsun yani dikkat hatasından
Evet.
Evet.
yazmış. Ama bunun da çözümü çok basit.
Hani
Hani korkmanız gereken bir şey değil.
Yani matematiğe, aynen matematiğe odaklanmak tamam güzel ama ben mesela çok odaklanmışım yani yapmam gerekenden daha çok çalıştım matematiği.
Buyurun.
Matematikte hani kırk beş net yapamazsınız yani ya da çok çalıştınız diye kırk da yapamazsınız.
Doğru.
Bir yer geliyor yapamıyorsun yani soruyu. O yüzden dengeyi de iyi bilmek lazım. Ben gidip biraz daha sosyal çalışsaydım E, ilk yüze girerdim. Sonuçta matematiğe yüz yerine seksen çalışıp sosyali elliden yetmişe çıkarsaydım ben yine matematikte otuz dokuz net yapardım belki ama sosyalde daha çok net yapmış olurdum. E, şeyi girmi, ilk yüze girerdim. Mesela bu yıl ben sadece iki hafta sos bir çalıştım. Geçen yılki sos birimden daha iyi yaptım. üç yanlış vardı toplam sos birde. Yani bu dengeyi iyi gidiyor olmak lazım. Çalışıyorsunuz da yani neye çalışmanız gerektiğini çalışmaktan belki daha fazla vakit ayırmanız lazım bu etapta. Bana öyle geliyor.
Çok doğru söyledin.
Evet. Ya kısa mesafe koşusu gibi davranırsanız bu işe nefes gider mesela Ocak ayında.
Çok doğru söyledin ya. Evet. Aynen.
Patlarsın yani.
Bayılırsın abi hani e, özellikle bu bir senelik periyotta ne yapacağının şablonu, hangi ay nerede olacağının şablonu az buçuk kafanda belli olmalı. Yani lan böyle işte ne bileyim Nisan işte Mart Nisan gibi denemelere başlarım falan dersin kafanda.
Evet.
Hani o kafanda kurguyu iyi yapman lazım. Tabii ki tam uyamazsın. E, eksi on beş artı on beş gün değişir ne bileyim ama hani bir şekilde bu planı yapman lazım yoksa boğulursun. Lan onu çalış, bunu çalış, onu çalış, bunu çalış patlarsın.
Şu an A Y T tarihi falan çalışmaya çok gerek yok mesela. Yani kaç ay var daha?
Mesela evet evet. Acelen yok ya.
Eylül'ün başındayız daha mesela. A Y T tarihe başlayıp ne yapacaksın ki?
A Y T tarih, A Y T coğrafya falan gerek yok yani.
Hadi başladın, tamam mı? Üst, insanüstü bir performans gösterdin. İki ayda bitirdin A Y T tarihi.
Ne yapacağım
Ay, aylardan Kasım yani.
Un ha, unutacaksın abi.
Sınav Haziran'da. Nasıl aklında kalacak ki o?
Evet. Yani nasıl bir pozisyonda olduğuna bağlı. Ama ben de mesela iyi bir pozisyondaydım. Ona rağmen tarihe Ocak'tan sonra başladım.
Yani işte böyle bakmak lazım mevzuya. Biraz daha böyle nasıl desem e, optimal düşünce sistemine geçebilmek lazım aslında.
Aynen.
Yani her şeyi bir anda bitireyim değil de ben ilk önce neyi bitirirsem bana en çok katkı sağlar, bunu düşünmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Doğru.
Evet, ben mesela sözele çalışmaya karar verdiğimde sözele dair hiçbir bilgim yoktu işte ne bileyim psikoloji, sosyoloji bunlardan kaç soru geliyor onu bile bilmiyordum. İşte girdim bu şeye, YÖK Atlas'ın falan bir şeyleri var ya, dedim şundan şu kadar net yapsam, bundan bu kadar net yapsam kaç geliyor? Arkadaşlarıma sordum kaç net yaptığınızda bu sıralamaları, sıralamaları yapabildiniz. O yüzden öncelikle şey yapmanız gerekiyor. Yani bir bakın sizin neyden kaç net yapmanız gerekiyor ki istediğiniz sıralamalara erişebilirsiniz. Yani bunun bir altyapısı olmalı. Yoksa çalışma sisteminizi bunu bilmeden kurgularsanız boşa çalışıyor olabilirsiniz. Yani vaktinizi kaybediyor olabilirsiniz.
Doğru. Sen şu şeyleri deyince aklıma geldi de mesela e, SOS'a elliden yetmişe çıkarsam eforumu daha çok e, net yapabilirdim dedi. Şimdi biz matematiğe e, çok önemli olduğunda bahsettik ama SOS'un şöyle bir önemi var. Sosyali bildiğinde yanlış yapma ihtimali yok abi ya.
Evet.
Bildiğinde yanlış yapma ihtimali yok. Harika bir şey. Biliyorsun abi soru bile çözmene gerek
Garanti yani orası.
Tas yapacak değilsin yani, değil mi?
yok doğru dürüst. Aynen öyle. Abi çok soru çözmene gerek yok. E, aşırı müthiş çalışmana gerek yok. Hani
Ama biraz da çalış da yani matematikte bir yanlış yapıyorken sosyalde beş yanlış yapma.
Çalış, aynen. Özellikle
Şansını arttır yani.
aynen öyle. Ay beleş soru ya. Beleş soru abi. T Y T Fen, T Y T Sosyal ve A Y T Sosyal bence kesinlikle beleş soru.
Evet, yani sizin sosyalde herkesin olduğu seviyeye bir erişmiş olmanız gerekiyor ki matematikten fark atabilirsiniz.
Evet.
Yoksa siz matematik çalışıp işte sosyale hiç bakmazsanız sizden daha kötü matematiği olan adam sosyalde sizin açığınızı kapatıp sizin önünüze geçebilir.
Aynen öyle.
Ben mesela bunların beleş olduğunu nereden somutlaştırayım?
Doğru.
Şöyle, iki bin yirmi üçte sınava girdim. T Y T'm on dokuza bir, so-, fenim on sekize iki T Y T'de. Ve ben iki senedir T Y T namına hiçbir şey yapmamışım bile yani.
Evet.
Sorular o kadar aynı ve basit ki yıllardır.
Evet.
Hiç değişmiyor, kalıpları bile aynı. Yani kon-, çıkan konuların dağılımı bile aynı neredeyse. Ben iki yıl boyunca elime kalem almıyorum T Y T namına ve bir giriyorum şey sınava, birinden bir yanlış, birinden iki yanlış. Saçmalık mesela. Benden çok daha fazla çalışan insan bir sene.
Ben çok daha fazla çalıştım. Ee, sosyal ve fen açısından söylüyorum.
Hı hı.
Bir sene çalıştım yani adam gibi. on yediye üç yaptım ikisinden de.
Mesela işte yani ne alaka, anladın mı?
Beleş soru abi bunlar. Yani geride kalmayın.
Yakalamak lazım. Bir de ben eşit ağırlıkçıyım. T Y T Fen'e çalışmama gerek yok. Sıfır net yapsam da bana yeter triplerine girmeye gerek yok.
Yok ya.
Ne olacak ki ekstrasını yapsan yani?
Ya bunları on beş üstüne sabitlemek çok basit bence.
Tabii canım.
Evet.
Tamam eşit ağırlıkçısın ama ne güzel ekstra bir on on beş netin olacak belki.
Aynen öyle.
Niye reddediyorsun ki bunu?
T Y T Fen ve T O T Sosyal'den on beş üstüne çok rahat sabitlersin.
Evet.
Şansın varsa o gün yirmi bile yaparsın.
Vallahi yaparsın.
Evet. O yüzden neye çalışmanız gerektiğini önce bir kavramanız gerekiyor. Çünkü şu an A Y T'yi bitirmediniz. Ben kendimi hatırlıyorum mesela A Y T denemesinin nasıl bir şey olduğunu ben ikinci döneme geçene kadar bilmiyordum. Çünkü çözmüyorsun, A Y T'yi de bitirmedin. O yüzden neye çalışmış olduğunu bilmeden böyle boşlukta süzülüyor gibisin başlangıçta. O yüzden siz bir girin, kaç net yaparsam kaç sıralama geliyor, hangisi daha kritik. Bunlara bir bakın, derece öğrencileri kaç net yapmış. Çünkü siz şu anda hangi pozisyonda olursanız olun, eşit ağırlık size diğerlerini yakalama fırsatı veriyor. Ben sadece on ikinci sınıfta çalıştım. Yani iyi bir sıralama yapabildim sonuçta. Sayısalda bu böyle değil. Sizin böyle bir şansınız var. O yüzden hedefinizi yüksek belirlemekten çekinmeyin. Ne yapıyorsanız yapın. Güzel bir strateji belirledikten sonra hedefinize ne kadar yüksek tutarsanız tutun ulaşabilirsiniz yani. Bu özgürlüğünüz var burada.
Sonra da çok daha güzel okulları kazanabilirsiniz.
Evet.
Kendiniz hayal ettiğinizden bile belki. Çıtayı da çok düşük tutmamak lazım ya. Yüksek tutun alabildiğince yani.
Abi özellikle eşit ağırlıkta yüksek tutmak çok güzel bir şey.
En iyisini, en iyisini hedeflemek, aynen, en iyisini hedeflemek sizi başarıya götürür.
En iyisini hedefleyin yani.
En iyisi olmazsa bile bir altı olur.
Ha, bozmaz.
Moralini bozmazsın yani hiç boşuna.
Gelirsin koça, çap yaparsın abi en iyisiyle.
Evet.
Felsefe yaz koçta.
Çok çok.
Temel bilim bursunu al mesela.
on bin liraya az para mı abi?
Mesela yani.
Temel bilim bursunu al.
Git bir de bilgisayar mühendisliği çap yap.
Oha!
Yani bitti.
Aa, sayısalcı oldun işte.
Ki insanlar bunu bilmiyor. Yani ben işletme istiyordum başından beri. Ama yani işletmeden mezun olmak için mi? Hayır abi, ben başından beri diyordum ki koç işletmeye girerim. İstiyorsam da bir tane çap yaparım. Ya ben gidip e, koç bilgisayar için çalışsaydım belki giremezdim. Büyük ihtimalle de giremezdim. Ama şimdi işletmedeyim. Gideceğim yapacağım çapımı yani elimi kolumu sallaya sallaya.
Mevzu bitti. Araştırın. Anadolu Bursiyerliğini de araştırın sene boyunca.
Çok önemli.
Aynen. Eğer böyle yol bilmiyorsanız, yeni çalışmaya başlıyorsanız, çevrenizde bilen biri yoksa koçluk alabilirsiniz. Koçluk adam geçen yıl yapmış ya, senin olduğun seviyede geçen yılmış. Demek ki doğru yolu bulabilmiş gibi işte derece elde etmiş. Sana gitsin doğru yolu göstersin.
Yani dershaneye para yedireceğimize.
Tabii canım. Olay sizde bitiyor çünkü yani size ders veren matematik hocası ne kadar iyi ne kadar kötü çok bir şey elde etmiyor. Ee, çok bir fark yaratmıyor sizin için. Büyük ihtimalle YouTube'daki bir hoca sizin dershanenizin size verdiği hocadan daha kalifiye.
Ben her şeye YouTube'dan çalıştım arkadaşlar. Gerçekten her şeye. Bütün konu anlatımlarımı hepsini YouTube'dan yaptım. Sadece işte okulda edebiyat hocam vardı, çok iyiydi, onu dinlerdim. Hani artı derslerimi, artı şeyleri alırdım. Dışarıdan gelen e, işte okulun verdiği bana imkanları alırdım. Ama hani YouTube'un bana verdiği imkanlarla kıyaslanamazdı yani.
Ben olsam dershaneye gitmek yerine koçluk alırım. Hem çok daha ucuz hem de daha reel bir faydası var. Yani bu bizim koçluk akademimiz olduğu için söylemiyorum bunu. Tamam, biz bu işten para kazanıyoruz. Yani bunun hayrına da yapmıyoruz. Reklam yapmamızın sebebi biraz da o. Ama burada gerçekten reel bir fayda var yani. Bunu yapmanız sizin için çok daha faydalı olacak büyük ihtimalle. Oturun bir düşünün, ölçüp tartın. Ee, ben, biz olsak yani büyük ihtimalle hepimiz dershane yerine koçluk alırdık.
Evet.
Eğer bir para vereceksek bu işe. Ha ikisini de yapmadan derece yapılıyor mu? Yapılıyor abi. Yapabiliyorsan yapıyorsun yani.
Aynen öyle.
Sonuçta biz de gidip yılın başından beri koçluk almadık hiçbirimiz. Ama yapılınca yapılıyor. İşte daha da zorlaşıyor işin sadece.
Zaten öğrencilerimizi ve nereye kazandıklarını da paylaştık.
Ondan ibaret yani.
Onu da linke koyarız aşağıya. Bakarsınız.
Evet. Burada reel bir fayda var yani. Gözle görülür. Ona da bakarsınız. Daha yılın başındasınız. İyi çalıştıktan sonra yapamayacağınız şey yok eşit ağırlık alanında.
Herkese bol şans.
Öptük.
Herkese kolay gelsin.
Var Cemil.